Öncelikle herkese merhaba. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'le beraber kanalımda hoş bulduk. İki başarılı isim sosyal medyada gündem olmayı başardı. Tekçe Türkiye'de değil başka ülkelerde de merakla izlenilen çiftlerin en güzel görüntülerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Yeni bir diziyle yeniden ekranlara çıkacak olan ikiliden en son paylaşımlar sizler için gelecek. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.